Öncelikle iyi akşamlar.
Akşamlar.
Ben size öncelikle bir soru sormak istiyorum. Siz şu an hangi şehirde olduğunuzun farkında mısınız? Çünkü burası Sakarya şehri ve
Evet biliyorum, başta söylemiştim. Ben 1999 depreminde buradaydım.
evet, evet ve bu Sakarya şehrinde burası milli mücadelenin kanla yazıldığı, burada sizlerin her gün ihanet etmekten geri kalmadığınız o şanlı şehitlerimizin yattığı vatan toprakları burası.
Farkındayım nerede olduğumu.
Provokasyon değil. Yaptığımız şey provokasyon değil.
Evet. Evet, lütfen sorunuzu alabilir miyim?
Bir saygı duyarsanız.
Yani ben mikrofonunuzu kapatmak zorunda kalacağım. Lütfen soruyu alalım var. Bak bu soru değil ama lütfen soru sorun.
Şimdi kendimi tanıtıyorum. Bir saniye.
Kardeşim lütfen buyurun.
Şimdi kendimi tanıtıyorum.
Hemen soru sorun lütfen.
Soru soracağım. Soru soracağım. Soru soracağım. Sataşma olmasın.
Evet, soru lütfen.
Efendim buyurunuz, devam edin.
Hemen alalım sorunuzu.
Biz tamam ilgiyle dinliyoruz. Buyurun. Tamam. Buyurun.
Hepimiz Sakarya.
Hoş geldin, hoş.
Evet, soru alabilir miyiz lütfen?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hemen sorunuzu alabilir miyim?
Ben hak.
Tamam, sorunuzu, sakin olun.
Tamam.
Lütfen buyurun, biz
Ya
Bir şey yok.
dinliyoruz. Tamam.
Sakin ol.
burada siz haklı
Arkadaşlar.
Sakin ol.
çıksanız bir şey değişmeyecek memlekette. Sakin bir şekilde konuşalım.
Tamam ben sakin ol.
Sen bir şey yap.
Evet.
Tamam.
Şimdi kendimi tanıtıyorum. Ben Hak ve Eşitlik Partisi Sakarya İl Gençlik Kolları Başkanı Sefer Şehireli.
Evet.
Evet, o arkadaşlar şu bayrakları indirir misiniz arkadaşlar lütfen?
Biz bundan 3 ay önce 4 yolda ehim bir olay yaşandı burada.
Evet.
4 yolda. Hatay 4 yolda.
Evet.
4 adet polisimiz şehit.
Arkadaşlar sakin olun.
Bayrakları bırakın lütfen arkadaşlar.
Sakin olun.
O 4 adet polisimiz siz burada öldürüldü şeklinde manşet attınız.
Tamam bağırma, tamam kapat. Bir dakika ha sen de. Dışarı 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 kapat.
Bunlar medyaya verilecek. Ben basını.
Sakin.
Bir dakika. Sakarya'da biraz gerilimli durum var galiba. Sağ olun, estağfurullah. Arkadaşlar buyurun oturun lütfen. Yani estağfurullah, sağ olun. Sağ olun, estağfurullah. Teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar. Yani böyle bir şey olmasına ben de üzüldüm ama neyse biz devam edelim. Yani az önce bir vatana ihanet falan gibi bir şey geldi.
Zaten karar da vermişler.
Şunu söyleyeyim yani şunu söyleyelim.
Yıldız da burada dursun. Ben Yıldıray da eminim benim gibi düşünüyordur. Biz milli mücadeleden hepimiz iftihar ediyoruz. Yani Kurtuluş Savaşı hepimiz için mukaddestir. Yani bu toprakları savunmak için Yunan'a karşı, işgalcilere karşı verilmiş olan Kurtuluş Savaşı hepimizin ortak savaşıdır. Bu konuda hiç kimsenin Türkiye'de ben bir itirazı olduğunu sanmıyorum. Olan da marjinal kesimlerdir. Biz onlardan değiliz. Türkiye'nin geleceği hakkında farklı fikirlere sahip olmak ise vatana ihanet olarak ifade edilemez. Ben Türkiye'nin laiklik anlayışını eleştirdim. Daha özgürlükçü bir laikliğe sahip olmasını önerdim. Ya bunun şehitlerimizin cenazesine saygı duymamak olarak yorumlanması beni şaşırttı. Şunu söyleyeyim. Kurtuluş Savaşı'nda asıl bu Sakarya'da şehit düşen askerler bugün kendi anneleri, kendi bacıları gibi olan başörtülü hanımların üniversitelerden çıkarıldığını görselerdi asıl o zaman onlar herhalde üzülürlerdi. O şehitlerin arasına asıl yakışmayan o zihniyettir diye düşünüyorum. Ve o şehitler arasında Türk de vardı, Kürt de vardı, Çerkez de vardı, Laz da vardı. Bütün Anadolu'daki bütün Müslüman unsurlar vardı. Mustafa Kemal Paşa demiştir zaten 1920'de meclisi açtığında bu meclis-i Ali sadece Türklerin değil, Çerkezlerin, Lazların, Kürtlerin bütün anasır İslamiye'nin meclisidir demişti. Anadolu'daki bütün renkler, bütün etnik gruplar tek bir birlik içinde ve din çok vurgulu bir şekilde savaştılar düşmana karşı, yurdu işgal edenlere karşı. Bizim yani o ruhla çelişen